Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yılbaşı için bazı eşyalar alacağım. <coughs> Ve onun dışında yani yılbaşı evini alacağım. <coughs> Bu arada şu evleri de alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. <coughs> Ama ben bunu alacağım arkadaşlar ve aldım. <coughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, 103 elmasım kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafet. Kıyafetim bir elmas lazım. İki elmas lazım arkadaşlar bunu almam için. Vallahi farklı bir kıyafet alabiliyor muyum diye bakacağım. Eğer arkadaşlar alamıyorsam, evet, iki elmas daha ihtiyacım var sadece. İki elmas, iki elmas ama şu an alamayacağım için arkadaşlar bu evi aldım. Ve benim kendi evimin önüne gidiyorum şimdi. Arkadaşlar yılbaşı evine çıkarttım gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir ev. Yılbaşı evi. Bu arada arkadaşlar ben XD Plus Premium şey aldım. Neyse, evet. Arkadaşlar şimdi bakalım. Kıyafet. Kıyafetin 2 liraya ihtiyacımız var. 2 lira, 2 liraya nasıl biriktireceğiz arkadaşlar? Durun bir tane pizza, bir pizza görev yapalım. Pizza görevinde arkadaşlar vardır. Arkadaşlar burada az önce Elvin de çekti kendine böyle bir video da aldı işte. Zannedersem benim bir tane eşyası görememiş orada. Ama ben size gösterdim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani en baştaki zannedersem eşyası görmemiş. Ya da galiba en sondan bir önceki eşya zannedersem görmemiş arkadaşlar. Ne çıktı görmemiş. O yüzden buradan bakabilirsiniz ona da. O eşyaya da arkadaşlar. Yani o şey duvar kağıdına da arkadaşlar. Şimdi ben... Aa, gök gürültüsü. Bende de 5'ten 6'dan gök gürültüsü şey oldu arkadaşlar. Pili. Evet arkadaşlar. Allah, burada değilmiş ki, yukarıdaymış. Hemen şu kişiye verelim. Lütfen aşağı ineceğiz. Evet arkadaşlar. Olmadı. Tamam bir kere arkadaşlar dur, ben oynayıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi 105 elmasa kıyafeti de alıyorum arkadaşlar.
Evden yavaş yavaş şey mi?
Kıyafet şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün elmasım bitti. Ama olsun, yine de çok güzel şeyler aldık. Evet, bunu da arkadaşlar aldım ve evet arkadaşlar bunları da aldım. Hemen evin önüne gidiyorum. Bugünlük videomuz bu kadar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Belki videomuza kadar hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.